Evlerimize huzur ver ya Rabbi. Ailelerimize güzel geçim ver ya Rabbi. Evlatlarımıza, gelinlerimize, damatlarımıza, yavrularımıza güzel ahlak ver ya Rabbi. Hayırlı yuvalar kurmayı bütün yavrularımıza, oğullarımıza, kızlarımıza sen nasip et ya Rabbi. Bizden önce ahirete göçmüş, üstümüzde hakkı olanları da affeyle. Oğullarımıza, kızlarımıza hayatın en hayırlısını lütfeyle. Allah'ım senden dünyada iyilikler istiyoruz. Bize iyilik kapılarını sen aç ya Rabbi. Kötülük kapılarını kapat ya Rabbi. Allah'ım ahiretin iyiliklerini istiyoruz. Ahiretteki iyilikleri bizi cennetin zirvesine kadar yardım edecek salih amelleri nasip et ya Rabbi. Dünya ve ahirette iyilik ver ya Rabbi. Cehennem azabından cümlemizi koru ya Rabbi. Bizi bağışla ya Rabbi. Allah'ım ana babalarımızı bağışla. Hesap gününde bütün din kardeşlerimizi affeyle. Amin.